Merhaba. Yenimahalle Karacakaya'da bulunan MEBUSKENT sitesi içindeki iş yeri ve alışveriş merkezi binasını izliyorsunuz. MEBUSKENT sitesinde 660 daire ve 330 villa bulunmaktadır. Bunların tamamı kullanılmakta olup site içerisinde çeşitli sosyal donatılarda yer almaktadır. Buradan iş yeri veya ofis kiralamak istiyorsanız beni arayabilirsiniz. MEBUSKENT sitesi 5 yıldır faaliyette olup dairelerin tamamı doludur.